Lalapaşa yolu üzeri Meşeler Petrol yanı Hıdırağa mevkiinde konumlandırılmış 50 dönümlük arazimizde birinci kalite simental, Holstein, Montofon ve küçük başlarda koç, koyun ve kuzularımız mevcuttur. Tarafımızdan tedarik edilen ve özenle yetiştirilen tüm damızlık ve küçük başlarımız sağlıklı, doğal ve en temiz biçimde profesyonel bir şekilde özenle ve emekle yetiştirilmektedir. Yemlerimiz kendi tarlalarımızda kendimiz tarafından özenle yetiştirilir. Hayvanlarımız arpa, buğday, mısır gibi kaliteli besinlerle beslendiklerinden et oranları normal bakım yerlerinin üzerindedir. Hisseli satışlarda modern teraziyle, özenle, hakkaniyetle tartılıp, paketlenip siz değerli müşterilerimize teslim etmekteyiz. Biz profesyonel kasap ekibimizle hocamızın nezaretinde İslami usullere göre kurbanınızı kesip teslim ediyoruz. Dilerseniz de çiftliğimize 200 metre yürüyüş mesafesinde bulunan eşsiz doğa ve göl manzarasını gezebilirsiniz. Kurban satışlarımız başlamış olup müşterilerimizi çiftliğimizde ağırlamaktan sevinç ve mutluluk duyarız. Susam Besi Çiftliği.